Resulullah Efendimizin ve onun varislerinin sallallahu aleyhi ve sellem davet ettiği o kadar geniş cennettir ki yerleri gökleri birbirine eklediğiniz vakitte ne kadar uzundur <laughs> cennet o kadardır yani. Genişliği o kadardır. Bütün yerleri gökleri birbirine eklediğiniz vakitte ancak cennet kadar olabiliyor. Bir zayıf Müslümana iki bu dünya kadar cennet vardır. O cenneti kazanmak için medreseye ihtiyaç vardır. Bugün Kur'an kursu diyoruz onlara. Medrese desek iyi olur. Medrese Arapçadır. Ders okunacak yerdir o. Yani İslami ilimleri öğrenecek yer. Bu bize lazım. Boşuna sen onları yıkma. Onlar bize lazımdır. Sen istediğin kadar evet lazım değil de ölünce lazımdır. Şimdi yerimize gelelim. Bir hoca ne demektir? Resulullah'ın yerinde bir adam demek. Resulullah'ın bildiklerini bilmesi lazım. Bazı şeyler müstehna. Bilmesi lazım ki Resulullah nasıl fetva verdiyse o da ondan öğrenip böyle fetva verecektir. Bu ise yirmi otuz sene okuması lazımdır. Hiçbir şeye bak bakmamak şartıyla. Bizim büyüklerimiz böyle çalıştılar ve bize büyük eserler bıraktılar. Şimdi o eserlere bakan yok. Tahtakurular yiyor eserleri, o kitapları. Fareler yiyor onları. Üzerlerine toz duman konmuş. Ne olduğu belli olmuyor. O hale gelmiş. Biz nereye gidiyoruz cemaat misini? Sen eğer sormuyorsan Mevla sana soracak. Sen sormuyorsan beni kim yarattı? Ve beni ne için yarattı? Benden ne istiyor? Bunu sormuyorsan yarın sana o kendisi soracak. Sen sormadın ama ben soruyorum. Ne yapabiliriz cemaat misini? Söyle bakayım. Mevla bizi huzuruna aldığı vakitte, bize sorduğu vakitte benim Kur'an'ım Bismillahirrahmanirrahim. Biraz şu oraya da temas edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulna lil melâiketi iscudû li Adem. Bak bildiğim şeyleri okuyorum size, tekrarlıyorum. Yani bu, bunlara göre amel etmediğimiz için tekrarlıyorum bunları. Bunlara göre amel yok. Ve iz kulna, bizim dediğimiz vakti hatırla. Lil melâiketi, meleklere dedik ki üscudû li Adem. Ey melekler, Adem Aleyhisselam yaratıldığı vakitte secde edin ona. Fesecedu, hep secde ettiler. İlla iblis, iblis etmedi. Şeytan eba, çekindi. Vestekbere, kibretti. Ve kâne minel kâfirin, kafirlerden oldu. Sure-i Taha'da Bismillah ve iz kulnâ lil melâiketi iscudû li Adem'e fesecedû illa iblis eba. Meleklere dedik ki Adem'e secde edin, ettiler. İblis etmedi. Fekulnâ, biz o zaman dedik ya Adem inne hâzâ aduvvun lek. Bu zalim sana düşmandır. Ve li zevcike, ailene de düşmandır. Felâ yuhricennekumâ minel cenneti feteşkâ. Bak gözünün önünde gördün ki sana secde etmedi. Bu sana düşmandır. Bu seni cennetten çıkarmasın sakın. Tembih etti Cenab-ı Hak Adem babamıza. Salavatullahi ala nebiyyina ve ala cemil enbiya ve ala Adem aleyhisselam. Seni cennetten çıkarır ha. Dikkat et. Fesecedu illa iblis. Eba vestekbere ve kâne minel kafirin. Kafirlerden oldu iblis, şeytan. Allah şerrinden emin eylesin. Nefus içeriden kaleyi delmeye çalışıyorlar. Aman cemaat deldirmeyelim.